Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Davut Süleyman'ı cesaretlendirdi ve krallığın hükümdarlığı altında istikrarlı olması için ona emirler verdi. Süleyman'ın hükümdarlığını sürdürmesine yardım eden emirler nelerdir? Davut'un bilgeliği Rabbin evinin inşası için yaptığı hazırlıklarda nasıl ortaya çıktı? Ev inşa edileceği zamanki tapınma organizasyonu ne olacak? Davut'tan ve ibadetin düzenlenme biçiminden ve günümüzde Hristiyan ibadetiyle ilgili uygulamalardan ne öğreniyoruz? Merhaba sevgili izleyiciler ve her yerden tüm izleyiciler. Günlük Kutsal Kitap Çalışma Programı Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Birinci Tarihler çalışmamızda yirmi ikinci bölüme, onuncu ayet ve yirmi üçüncü bölüme ulaştık. Lütfen bu alıntıda kutsal kitabınızı açın ve bizimle izlemeye devam edin. Başlangıçta konuklarıma hoş geldiniz diyelim. Doktor Essam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doktor Mithat hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayrıca stüdyodaki değerli misafirler, sizler de hoş geldiniz. Doktor Mithat yirmi ikinci bölüm onuncu ayetten başlayarak bazı ayetleri okuyacağım ve size soruyla döneceğim. Şimdi oğlum Rab seninle olsun. Tanrı Rab kendisine tapınak kurmak için verdiği söz uyarınca seni başarılı kılsın. Tanrın Rab seni İsrail'e önder atadığı zaman yasasını yerine getirmen için sana anlayış versin. Rabbin İsrail'e Musa aracılığıyla verdiği kurallara, ilkelere dikkatle uyarsan Başarılı olacaksın. Güçlü ve yürekli ol. Korkma, yılma. İşte sıkıntılar içinde Rabbin tapınağı için yüz bin talant altın, bir milyon talant gümüş, tartılamayacak kadar çok miktarda tunç, demir, tomruk ve tas sağladım. Sen de bunlara ekleyebilirsin. Kesinlikle Davut Süleyman'ı suçlarken başarı adımlarını önüne koydu. Bu ayetlerde gösterilen bu başarı adımları neler?
Şöyle söyleyeyim Ayad kardeş. Bu bölümde Davut'un genel olarak Rabbin hizmetine nasıl yaklaşılacağı ve Rabbin hizmetinde nasıl başarılı olunacağı konusunda Rabbin hizmeti için koyduğu kurallar var. Oğluna dedi ki, şimdi oğlum Rab seninle olsun. Tanrın Rab kendisine tapınak kurman için verdiği söz uyarınca seni başarılı kılsın. Tanrın Rab seni İsrail'e önder atadığı zaman yasasını yerine getirmen için sana sağgörü ve anlayış versin. Elçi Paulus Tanrı'nın yasasına bağlı kalmak için Mesih'in sözünün sizde bolca yer almasına izin verin dedi. Tanrı'nın sözüne atıfta bulunmadan başarılı bir hizmete sahip olmak imkansızdır bu durumda. Ve merak ediyorum, bazı insanlar düşüncelerine ve insanların fikirlerine veya insan onayına dayanarak kendilerini Rab'be hizmet ediyor olarak görüyor. Bu hizmet mükemmel görünse bile onun meyveleri Tanrı'nın gözünde hiçbir şey değildir. Rab için hiçbir değeri ve anlamı yoktur. Ama aynı zamanda güçlü ve cesur olun. Korkma, yürekli ol. Bir adam Rab'be ve sözüne yapışırsa ve onun sözü sağlamdır ve onda bolca oturursa ve Rabbin arkadaşlığından emin olursa, sahip olacağı en belirgin nokta Rabbin işine ilişkin cesaret, güç ve yiğitliktir. Sonuç olarak Rabbin sesini dinler. Korkma, çünkü ben seninleyim. Korkmayın, çünkü ben sizin Tanrınızım. Rab ona eşlik edip rehberlik ettiği ve adımlarını yönettiği için kendini güvende hissediyor. Ama aynı zamanda bir babadan oğluna güzel sözler de görüyoruz. İşte sıkıntılar içinde Rabbin tapınağı için yüz bin talant altın, bir milyon talant gümüş, tartılamayacak kadar çok miktarda tunç, demir, tomruk ve taş sağladım. Yine de kendisi hakkında çok alçak gönüllülükle konuşuyor, büyük acılarla ve Tanrı'nın gözünde alçak gönüllülük oğluna örnek oluyormuş gibi. Ne kadar zengin olursan ol ve Rab'be ne yaparsan yap, alçak gönüllü ol.
Doktor Essam, şüphesiz bu sözler Süleyman için cesaret vericiydi. Bu nasıl gösterildi peki?
Sanırım bu sözler olmasaydı Süleyman asla bildiğimiz Süleyman olmazdı. Öyle ki Süleyman'ın doğru davrandığı aşama burada söylenen her şeyi yaptığı zamandı. Süleyman ilk safhasında bu emri yerine getirdiğinde çok dehşete düşmüştü. Lütfen okuduğunuz kısma ve ondan önceki kısma değineyim. Birincisi, prensip olarak sanki Süleyman'a bunlar benim sözlerim değil, Tanrı'nın sözleridir diyormuş gibi. Bu çok fark yaratır. Süleyman babasının emri olduğunu bilmesi iyi olur. Ancak Süleyman babasının emrinin sadece babasının emri değil, Rabbin emri olduğunu bildiğinde özellikle Süleyman'ın Davut'la ortaklığında daha büyük bir etkisi olacaktır. Babasının Tanrı'ya nasıl saygı duyduğunu gördü ve bunu babasının Tanrı'ya saygı duyduğu yaşam evrelerinde gördü. O kesinlikle saygın bir babaydı. Ona söylediği ilk şey, Tanrı'nın vaadiyle geldin, buraya tesadüfen gelmedin ama Tanrı bana doğacağını ve adının Süleyman olacağını söyledi. dokuzuncu ayette şöyle diyor, ama barışsever bir oğlun olacak, onu her yandan kuşatan düşmanlarından kurtarıp rahata kavuşturacağım. Adı Süleyman olacak.
Yani bir vaatle doğdu.
Bir vaatle doğdu, onun adı bile vaat edilmiş. Yani tesadüfen burada değilsin. İlk etapta Tanrı'dan geldin. İkincisi, Tanrı ondan sorumludur. Onun günlerinde İsrail'e huzur ve sükunet vereceğim. Yani Rab bana vaat verdi. Süleyman'ı korkutacak bir şey varsa o savaşlar olurdu. Kaç savaş açtığımı ve içinde olduğumu gördün. Tanrı bana söz verdi. Benim gibi bir savaş adamı olmayacaksın. Hayır. Günlerinde barış olacak ve Süleyman'ın hüküm sürdüğü bu pasajda başından beri onun krallığının bir barış krallığı olduğu için düşmanlardan hiç söz edilmediğini biliyorduk. Bütün bunlar içinde huzur getirdi. Tanrı'nın vaadiyle geldin ve Tanrı günlerinde barış olacağına söz verdi. Sana emredeceğim ikinci şey ev. Tanrı bundan da bahsetti. Davut Süleyman'a şöyle diyor. Rab benim adım için bir ev yapacak. Bunu eklemek harika bir şey. Adıma bir tapınak kuracak olan odur. O bana oğul olacak. Ben de ona baba olacağım. Onun krallığının tahtını İsrail'de sonsuza dek sürdüreceğim. Sanırım bu emirler Süleyman onları bilge ve tecrübeli bir babadan aldığında ve bu da baba onları Tanrı'dan aldığında bunlar Tanrı tarafından vaat edilmiştir. Daha sonra görüyorsunuz. on ikinci ayette şöyle diyor. Tanrı Rab seni İsrail'e önder atadığı zaman yasasını yerine getirmen için sana sağduyu ve anlayış versin.
Bilgelik ve sağduyu istedi.
Bu daha sonra oldu. Solomon sanki ona ihtiyacın olan bu diyormuş gibi istedi. Bu Süleyman'a bu zemine veya bakış açısına dayanarak Tanrı ile nasıl ilişki kuracağı konusunda ilham verdi. Çünkü Süleyman Rab'be şöyle seslendi. Babama söz verdim ve ona evi yapacağımı söyledim. Bu yüzden babamın inşa etmem gerektiğini söylediğin evi istiyorum. Babam bilgeliğe ve sağduyulu olmaya ihtiyacım olduğunu söyledi. Evi inşa etmek için sağduyu ve anlayış istiyorum. Bu sözler Rab ile uğraşmanın temelini oluşturdu.
Bir ara verip genel olarak yaşamın amacını sormak için geri döneceğiz Doktor Mithat. Davut evi inşa etmek için yaşadıysa kendi başına inşa etmese bile yaşamamız gereken yaşamın amacı nedir? Aradan sonra görüşeceğiz. Çalışmamızı tamamlamak için tekrar birlikteyiz sevgili izleyiciler. Aradan önce sordum, yaşamın amacı nedir ve ne için yaşamalıyız Doktor Mithat?
Tanrı ile gerçek bir ilişki içinde olan Davut'u görüyoruz. Onun kalbi Rab'be yakından bağlıdır. Tanrı ile gerçek bir ilişki içinde olan herhangi birinin kazanabileceği en önemli şeylerden birinin hayatının bir amacı olması olduğunu hissediyorum. Birçok insanın hayatları için dayanıksız amaçları vardır. Ve bu amaçlara ulaşmanın mutluluk ve neşe getireceğini düşündükten sonra bunun bir serap olduğunu keşfederler. Ama Rab korkusuyla yaşayan herkes onun adına yaşar, hayatına değer katan harika amaçlara sahiptir. Burada gördüğümüz şey bu her şeye sahip olan ve çok şey kazanmış büyük bir kral. Ancak yüreğinin kendi yollarında veya düşüncelerinde değil, Rabbi onurlandırmak ve istediği şekilde yüceltmek için bir amacı vardır. Bütün gücüyle her şeyi hazırlarken bu amacın peşinden nasıl gittiğini görüyoruz. Bu ona çok pahalıya patladı ama yaptığı şeyin ne kadar değerli olduğunu hissediyordu. Bu Tanrı için bir şeyler yapan, herkesin hissettiği değerli ve anlamlı bir şey yaptığını hissettiği bir zevktir. Rabbin yaptığı küçük şeylere ve en büyük şeylere bile nasıl değer verdiğini bilir. Rab İsa bir bardak soğuk su verenin ödülünü asla kaybetmeyeceğini söyledi. Az ya da çok, büyük şeylerde Rabbi onurlandıran, zamanının, hayatının ve çabalarının ne kadar değerli olduğunu hissedecek ve ister zamanı, ister çabası veya çok basit olabilecek yetenekler olsun, geçici olan basit şeylerin sonsuza kadar süreceğini bilecektir. Rabbin önünde büyük bir değerdir bu aslında ve bu değeri kaybetmek insanda büyük bir üzüntü verir.
Rabbin gelişinden bahseden birinci Korintliler on beşteki son sözleri hatırladım. Rabbin gelişi dünyadaki her şeyin sona ereceği ve dinlenmemiz anlamına gelir. Şimdi rahatlayalım mı? Hayır, diyor ki, bu nedenle sevgili kardeşlerim, Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın, sarsılmayın.
Evet, bunu bilerek.
Rabbin işinde her zaman gayretli olun.
Doğru.
Elbette misafirlerin sorusu var ve şimdi bir soru alacağız.
Rabbin Davut'a verdiği sözü gördük. Krallığını sonsuza dek sürdüreceğim. Aynı söz ikinci Samuel yediye on ikide de geldi. Ama şimdi Davut'un krallığı ve tahtı nerede? Nasıl olur da Rab bir şey vaat eder ve onu yerine getirmez?
Cevapsız mıydı yoksa Rab vaadini mi unuttu?
Tanrı korusun. <laughs> Kutsal kitapta Mesih'i simgeleyen karakterlerin her zaman iki yanı vardır. Örneğin İbrahim'in soyu olan İshak'tan bahsederken şöyle yazıyor. Yeryüzünün tozu kadar sayısız bir soya sahip olacaksın. Doğuya, batıya, kuzeye, güneye doğru yayılacaksınız. Yeryüzündeki bütün halklar sen ve soyun aracılığıyla kutsanacak. Sonra Galatyalılarda mukaddes kitap şöyle der ve soyundan olanlara demiyor. Soyundan olana demekle tek bir kişiden, yani Mesih'ten söz ediyor. Yani İshak'ın kişisel kesik ve sembolik kesiği var. Aynı şey Süleyman'la ilgili ayetler için de geçerli. Birinci Samuel kitabında ve ikinci Samuel kitabında onun hakkında ayetler ve burada okuduğumuz ayetler, bildiğimiz üzere Samuel ve Krallar kitabının ayetleri kişisel tarih hakkında konuşur. Tarihler kitabı bu kişinin sembolik tarihi hakkında daha çok konuşur. Sonuç olarak kişisel tarihte ona uyan ve Mesih için bile geçerli olmayan şeyler buluruz.
Kişinin kendisinde.
Evet, Süleyman olan kişinin kendisi. Sembolik tarihte Süleyman tarafından sembolize edilen Mesih'e atıfta bulundukları için ona uymayan şeyler bulabiliriz.
Doktor Essam, bu çok önemli bir konu. Tekrar edin lütfen. Kişisel ve sembolik tarih. birinci, ikinci Samuel, birinci, ikinci Krallardaki karakterler kendileriyle kişisel olarak ilişkilidir.
İnsanları gösteren kişisel geçmişleri, geçmişleri açığa çıktı.
Tarihi yönler. Evet.
İnsan ve insanın sınırlı olduğunu ve her şeyde öyle kalacağını gösteriyor.
Ancak birinci, ikinci tarihler kitaplarında şeyler semboliktir. Süleyman Mesih'i simgelemekte.
Mesih'e atıfta bulunur.
Öyle değil mi?
Onlara uygulanamayan şeyler vardır ve zayıf olabilecek şeyler vardır. Ancak genel özellik kendileri için geçerli olmayan şeylerin olmasıdır.
Mesela ne gibi?
Uymadı. Geçerli olan şeylerle başlayalım. Örneğin ikinci Samuel'e atıfta bulunursak, ikinci Samuel yediye on ikide Rab Davut'a şöyle dedi: Sen ölüp atalarına kavuşunca senden sonra soyundan birini ortaya çıkarıp krallığını pekiştireceğim. Krallığını pekiştireceğim ifadesi Süleyman için bir kişilik ifadesi olarak geçerlidir. Sonra benim adım için bir ev yapacak ve sonsuza dek onun krallığının tahtını kuracağım. Bu Süleyman için geçerli değil. Sonsuza kadar ne Süleyman ne de herhangi bir insan sonsuza kadar yaşayacak. Ben ona baba olacağım ve o benim oğlum olacak. Suç işlediğinde onu insanların sopasıyla terbiye edeceğim.
Süleyman'a atıfta bulunuyor.
Ve bundan Tarihler kitabında bahsedilmiyor.
Tanrı'yı sembolize ettiğini söyleyemeyiz.
Söz edilmemiş.
Tarihlerde bundan bahsedilmemiş.
Tarihlerde olamazdı.
Tarihlerde olduğu gibi Süleyman Rab İsa'yı sembolize eder.
Evet, doğru. Bu kime atıfta bulunuyor? Ne zaman suç işliyor? Süleyman, kötülük yapınca onu insanların değneğiyle, insanların vuruşlarıyla yola getireceğim. Ama senin önünde kaldırdığım, Saul'den esirgediğim sevgiyi hiçbir zaman esirgemeyeceğim. Çünkü o sadece sembolize etmekle kalmıyor, aynı zamanda soyundan Mesih gelecektir. Ama senin önünden kaldırdığım, Saul'den esirgediğim sevgiyi hiçbir zaman esirgemeyeceğim. Birinci Tarihler yirmi ikiye dokuzda bu kısma gittiğimizde Ama barışsever bir oğlun olacak. Onu her yandan kuşatan düşmanlardan kurtarıp rahata kavuşturacağım. Adı Süleyman olacak. Onun döneminde İsrail'in barış ve güvenlik içinde yaşamasını sağlayacağım. Bütün bunlar Süleyman'a uygulanabilir. Adıma bir tapınak kuracak olan odur. O bana oğul olacak, ben de ona baba olacağım. Onun krallığının tahtını İsrail'de sonsuza dek sürdüreceğim. Süleyman öyleyse Süleyman için kişisel bir kısım var. Kişisel kısım önceden söylendiği gibi oğlun bir kral olacak diye bir kral olmasıydı. O bir kral oldu ve soyundan başka bir kral da çıktı ve bu böyle devam etti. Ta ki bu krallık yok edilene ve esaret altına alınana kadar. Ancak buna rağmen kraliyet soyu Mesih'e gelene kadar devam etti. Geldi ama kişisel bakış açısına göre Süleyman'ın hayatı sona erdi ve tüm krallık ortadan kayboldu. Şimdi Süleyman'ın krallığı diye bir şey yok ama Mesih geleceği zaman Süleyman hakkında söylenenler onun içinde gerçekleşecek. Bu ayetler Süleyman'da yerine getirilmedi. O geldiğinde Mesih'te yerine getirildi ve o hüküm sürdüğünde yerine getirilecek. Düşmanlarını ayaklarının altına serecek. Sözlerini yönetecek ve yerine getirecek kim? Kim hüküm sürecek ve onun krallığı barışla dolacak? Kim hüküm sürecek ve kutsal kitap şöyle diyor. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin sonu gelmeyecektir. Bütün bunlar uymuyor.
Süleyman değil, Rabbin kendisi.
Süleyman değil, Süleyman'ın sembolize ettiği ve Süleyman'ın içinden gelen Davut'un soyundan da söz ediyor. Süleyman da kişisel yönler yerine getirildi. Süleyman suç işledi ve demir çubukla, ilahi yargıyla disiplin altına alındı ve Süleyman'ın soyunun işlediği kötülük yüzünden bu krallık sona erdi. Ancak Tanrı'nın gözleri kişiler üzerinde olmadığı için Tanrı hala sözünü tutuyor.
Hüküm sürmesi gerektiği gibi.
Evet, hüküm sürmeli. Tanrı söz verdiği şeyi yapabildi.
Bu insanoğlu olarak Mesih'in hakkıdır.
Doğru, bu Mesih'in hakkıdır.
Doktor Mithat yirmi üçüncü bölümde Davut'un sadece evi inşa etmek için malzeme sağlamakla kalmayıp aynı zamanda evin içindeki ibadeti ve hizmeti organize etmek için akıllıca davrandığı çok açık. Lütfen bize nasıl akıllıca davrandığı konusunda bir fikir verin.
Davut'un hammaddelerle ilgili materyalist düzenlemeler yaptığını gördük. Harika düzenlemeler ve bu onun için yeterli olabilirdi. Ama tutkuları çok daha fazlaydı. Yani Rab için bir rüya dediğim şeyi gördü. Bu yüzden her ayrıntıyı düzenliyordu. Tam da onu yirmi üçüncü bölümde Kutsal Kitabın dediği gibi gördük. Davut, İsrail'in bütün önderlerini, kahinleri ve Levilleri bir araya topladı. otuz ve daha yukarı yaştaki Leviller sayıldı. Toplamı otuz sekiz bin erkekti.
Levilleri ve ev gerçekten varmış gibi hizmet edecek herkesi bir araya getirdi ve sanki sorumlulukları ayarlıyor ve işten sorumlu kişileri düzenliyordu. Sadece Levilleri değil, aynı zamanda bunlardan yirmi dört bini Rabb'ın tapınağının işlerini gözetecek, altı bini memur ve yargıç olacaktı. dört bini kapı nöbetçisi olacak, dört bini de Davut'un Rabbi övmek için sağladığı çalgıları çalacaktı. Düzenlemelerin ne kadar doğru olduğunu görüyorsunuz. Tanrı'nın evine saygı duyuyor. Bu yüzden önce onları bir araya getirdi. Sonra her birine görevler verdi. İnce detayları önemsiyor. Sanki ev onun görüşündeymiş gibi. Ve içindeki tutkular açıktı. Çok net ayrıntılar. Onları böler ve onlara açık bir şekilde görevler verir.
Bir rüyaya kapılmıştı yani.
Kesinlikle.
Evi görmedi ama yine de biliyormuş gibi ayarlıyor. Hadi bu taşı buraya, bu kapıyı ve hatta evin içindeki ibadeti buraya koyalım diyormuş gibi.
Evet, Tanrı'ya en iyi şeyi sunmak için onu harika bir uyum içinde düzenler.
Evet.
Kalbi Rab tarafından meşgul edilen kişi.
Bir ara vereceğiz. Sonra misafirlerden bir soru almak için döneceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, misafirlerin sorularını yanıtlamak için tekrar geri döndük.
Levililerin rolü ve Rabbin evindeki çalışmaları.
Rabbin evindeki hizmette Levililerin rolü nedir?
Levililer Rabbin evi ile ilgili her şeyden sorumluydu. Son zamanlarda bildiğimiz gibi görevleri organize etmek için özel bir şekilde bölünmüşlerdi. Örneğin Kohat kabilesi, Kohatiler, kahinler onlardandı. Bu kahinler kurban sunmadan sorumluydu ve kutsal yere girmeye hak kazandılar. Başkâhin en kutsal yere girme hakkına sahipti. Bu onlara özeldi. Barınağın içindeki her şey Levililerin göreviydi. Burada söylediğimiz bazı şeyler de özetleniyor ve devam edebiliriz. Burada Levililerin sayısı Mısır'dan çıktıklarında başlangıçta sekiz binden şimdi otuz sekiz bine çıktığı açıktır. otuz yaşın üzerindeki her biri sayılır. Rabbin evinin çalışmasını gözlemleyerek çalışmalarının arttığı açıktır. Bunların en büyüğü olanlar yirmi dört bin işten sorumluydu. İşte bu kişiler halkın memurlarıydı.
İnsanları bilgilendirmek için.
Halkı bilgilendiren Levlilerdir. Hakimler çıkan anlaşmazlıkları yargılıyordu. Bu aynı zamanda Levlilerin işiydi.
Enstrümanları ve tüm enstrümanları olan şarkıcılar da Levlilerin eseriydi. yirmi sekizinci ayetten Levlilerin çalışmaları hakkında bazı ayrıntılar biliyoruz. Görevleri her şeye yardım etmek için kutsal yerlere giren kahinler olan Harun'un oğullarına yardım etmekti. Rabbin evinin hizmetini alarak mahkemelerin ve odaların bakımı ve kutsal olan her şeyin temizlenmesi, Tanrı'nın evine hizmet için herhangi bir iş. Görevleri aynı zamanda tahıl sunusu ununu getirecek olan gösterişli ekmeğe de yardımcı olmaktı. Mayasız ekmek, gofretleri pişirmiş sunular ve her türlü ölçü ve miktar ve ölçülerde her sabah ayağa kalkacaklardı. Rab'be şükredip övüyorlardı ve aynı şekilde akşamları ve şabat günlerinde Rab'be yakılan yeni aylar ve bayram günleri sunular sunumunda kahinler bunları sunacaktı. Böylece toplantı çadırı ve mabedin sorumluluğunu üstlenecekler ve kardeşleri Harun'un oğullarına Rabbin evine hizmet etmek için katılacaklardı. Bunların hepsi Levlilerin göreviydi.
Evet, hepsi. Levililerin hizmeti Rabbin evinin içindeydi.
Rabbin evinin içinde konuşlandı.
Kesinlikle. Konuklarımızla birlikte bölümü gözden geçireceğiz şimdi. Tanrı sözünü unuttu mu? Veya ikinci Samuel yedi ve birinci Tarihler yirmi ikide vaat ettiği gibi krallığı kurma konusundaki sözlerinden vaz mı geçti?
Gerçekten hayır. Tanrı vaadini unutmadı. Ancak birinci ve ikinci Samuel ve birinci ve ikinci Krallar kitaplarındaki ana fikrin bireylerin kişisel tarihini anlatmak olduğunu görüyoruz. Ancak birinci ve ikinci tarihlerdeki ana fikir sembolik tarihi anlatıyor. Öyleyse kutsal kitabın krallığın kurulacağını söylediğini bulduğumuzda bu Süleyman'a atıfta bulunur. Ancak sonsuza kadar kurulduğu için bu Rab'be atıfta bulunur. Hiçbir insan sonsuza kadar hüküm süremez ya da yaşayamaz. Süleyman'da yerine getirilemeyen her şey Kral Rab İsa'da yerine getirildi. Tanrı'nın vaat ettiği her şey Mesih yeryüzünde bin yıldır hüküm sürmeye başladığında tamamen yerine getirilecek.
Harika. Davut'un Tanrı'nın evine hazırlanırken materyalleri ya da ibadet düzenlemelerini hazırlarken nasıl bilgelik gösterdiğini bilmek isterim ve Süleyman'ın rolü neydi?
Davut'un sadece malzemeleri değil, aynı zamanda Levilileri bir araya getirip sanki evi görüyormuş gibi düzenleyip böldüğünü de görüyoruz. Bu onun ne kadar ilgilendiğini ve tüm detaylarıyla başarmaya istekli olduğu bir rüya gördüğünü gösterir.
Teşekkürler, Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Rabbin hizmetkarları.
Rab sizi korusun.
Sonraki bölümde devam edeceğiz.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, insan başarısızlığına bakılmaksızın Tanrı'nın yerine getirmesi için vaat ettiği şey, Tanrı Davut'a tahtının sonsuza kadar kurulacağını ve kralın görkemli tahtına oturması gerektiğini vaat etti. Süleyman sadece bir sembol ve sınırlı bir adam olduğu için bu sözlerin Süleyman'da yerine getirilmediğini hepimiz biliyoruz. Bu görevi yerine getirmede başarısız oldu. Ancak kral gelecek ve zafer tahtına oturacak olan Kral Mesih gelecek ve tüm peygamberliklerin Gerçekleşmesi Mesih'te olacak. Tüm eski ahitin ana konusunda Mesih gibi peygamberlik sözleri ve semboller ve tüm kutsal kitap peygamberlik sözü Mesih'e atıfta bulunur ve İsa'nın tanıklığı peygamberlik ruhudur. Böylece Mesih Süleyman'ın başarısız olduğu şeyi başaracaktır. Yeryüzünde hüküm sürecek olan kral ve onun krallığı sınırsız ve sonsuzdur. Bu nedenle insan eline bırakılırsa herhangi bir proje başarısız olur. Ancak bunu yapan Mesih olduğu için Tanrı'nın projesi başarılı olacaktır. Mesih kurtuluş planını yaptı ve başardı. Mesih yeryüzünde hüküm sürecek ve başarılı olacak ve başarısız olurlarsa dünyanın tüm kralları olur. Çünkü onlar insanın gölgesidir. Ama Mesih kralların kralı ve Rablerin Rabbidir ve hükümdarlığa sahip olan ve onu sonsuza dek kuracak olan O'dur. Sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
مستحق كل المجد يا يسوع، مستحق كل المجد يا يسوع. كل ركبة تسجد ليك واللسان يعترف بيك، مستحق كل المجد يا يسوع. لما نيجي نقف قدامك يا يسوع، لما نيجي نقف قدامك يا يسوع، كل عالي ينحني، كل مهدوم يتبني، لما نيجي نقف قدامك يا يسوع. خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع، خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع. وهنتغير لما نشوف مجدك بوجه مكشوف، خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع. وهنتغير لما نشوف مجدك بوجه مكشوف، خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع.
Davut'un Tanrı'nın evini inşa etmeye yönelik düzenlemeleri yalnızca materyal hazırlamakla mı sınırlıydı?
Davut, Süleyman'ın inşa edeceği evde yapılacak ibadeti hazırlamak için kahinler, Levililer ve şarkıcılarla tüm düzenlemeleri yaptı. Yeni Ahit'in ışığında bundan ne öğreniyoruz? Davut dersi aldı ve insanları daha önce yaptığı gibi saymadı. Bu nasıl ortaya çıktı?
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.